Aziz Allah, Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. İnşallah ben kazanırım. Arkadaşlar yarın Kadir Ezildi ile çekim yapacağız. Çekime başlayacağız. Son dakika haber verdiler. Ha, şimdi kuaföre gittim. Kaşımı bıyığımı aldırdım. Beni dedim dayı sanmasınlar dedim. Şimdi kıyafet alacağım. Benim evde siyah pantolonum vardı. Siyah beyaz tercih etmiyorlarmış. Aha bakın nasıl geldim. Haydi Pınar. Önce ayakkabı alayım.
Gel.
Merhaba. Aha ben buldum.
Merhaba.
Aha. Aha vallahi güzelmiş ha bu.
Maalesef yokmuş. Geçen 43 birinde var ama hangisinde var Ali abi 43?
Heh. Siyah istemiyorlar. Ha. Bu mu?
43 gelmiş. Bu
Ha 37 tam bana göre çiçekli mi çiçekli güzelmiş bu.
bir tanesinde 43 var da bilmiyorum ki var ama benim 30.
Hangisi güzel Pınar?
Anne bence ilk beğendiğin çok güzel.
Bu mu?
Şık. İlk beğendiğin.
Bu şu mu?
Yanındaki.
Parlak olanında 43 var da mat olanında yok.
Ha. Bu da güzel kız.
O da güzel.
Bunlar şimdi yeni sezon ya, onlar başlamak üzere.
Bir saniye.
Buna benzer bir modele sipariş verdik de şuna benzer gelmedi daha, yani bayrama inşallah bir aksilik olmazsa yetişir.
Efendim hayatım. Güner'deyiz. Oraya gel. Hadi bay bay.
Hatta kalıbı bir tık daha giydirimli. Görüntü daha geniş bundan kalıp olarak. Görüntü benziyor da daha geniş, içi daha geniş diyeyim.
Bana çorap.
Yarım numara büyük kalıp.
Şöyle göstereyim.
He, göster göster.
O gelecek de işte ona mesela onun üstünde şey bir kuşak var. Şu kuşak değil. Şunun gibi düşün.
Bir de şunu alayım kız.
Üstünde gene pompon var ama böyle kuşak var, burada pompon var.
Evet o da güzelmiş.
Değil mi?
Bir de yandan tokalı
Ben de ona bakıyordum şimdi.
Vallahi mı?
olan bir kuşak var. Şurasında bir yanda toka olan var. İki tane modelini sipariş verdik onu da.
Teşekkür ederim.
Aleykümselam. Çok benziyor. Modelin burası böyle aynı abi. Dedim ya bir tanesinde böyle kuşağı var, üstünde yine pompon var. Bir tanesinde de kuşağın yanında şöyle minik bir toka var.
Heyecan yaptım, heyecan. Acaba birinci ben mi olacağım, kim olacak birinci?
Birileri yine yumuşacık. Bundan daha da geniş, daha esnek böyle taban olacak.
Birinci sırada ben olmam inşallah.
Yeni şekli gelecek onu diyeyim yani. Bu da yumuşak ama onun kalıbı daha giydirimli. Bunun kalıbı birazcık ayak seçti. Taraklı ayaklı biraz taşlı biraz. Onun kalıbı çok rahat olacak.
Musti nasıl bu?
Bir aksilik olmazsa abi firma bayrama.
Aha çantam düştü.
Ya gene aynı bu model de bak aynı bundan.
Anne bak böyle de var.
Bunun da burası fitilli. Bunda fitil yok.
He.
Bunun gibi olacak.
Dur bunlar yeni gelmiş Pınar.
Kibar olacak ince. Ve dediğim altları da kauçuk.
Evet. Onlar mı?
Hatta kauçuk yani.
Güzel.
Bu sert bir de yani
Bu mu güzel?
Ben bunu daha çok beğendim.
yorar gün boyu giyersen.
He, o zaman bunu alayım.
Evet. O yumuşak gene. O bundan kalıbı bundan da rahat olacak.
Misafirliğe giderken de bunu alayım.
İnşallah ikisi de mat iki tane.
Bunların ikisini alayım ben. İkisini.
Tamam.
37.
Tamam. Evet.
Terlik var mı sizde?
Açmadık ablam ya daha. Kısmetse bakalım bayramdan sonra yani. Şu an terlik var da terliklerde numara yok. Şurada karşıda bir iki üç tane var.
Bir bakalım.
Ama dediğim gibi genel anlamda yok.
Heh. Aha oldu cuk diye. Temizlik yaparken temizlik de yapacak ya Kadir'le.
Hı, güzel ama.
Evet.
Güzel vallahi.
Bak diğer rengi de çok güzel anne.
Bu mu?
Evet. İkisi de çok güzel yani. İkisi de çok güzel değil mi?
Yeşil.
Yeşil daha iyi.
Yeşil.
Heh.
Güzel ama anneme oturmadı.
Yeşil huzurdur yavrum.
Evet.
Yeşil uğurdur yavrum. Cennet bile yeşilmiş.
Anne.
Ne? Ne? Ha, aynen aynen. Bir tane de bunlar.
Ha, az şey babam çağırdı beni siz.
Ne?
Hayır, onu demedi.
Aha, bunu da alıyorum.
Tamam. Bunlar deri ama onları çorapsız
Ha.
Anladı.
giymeyeceksin abla.
Hmm.
Evde giyilmez mi?
Bunlar deri terlik ama çorapsız giyersen ayağını boyuyor.
Ha, boyuyor, boyasın bir şey yok.
Onların altları deri, yani komple deri.
Hı.
Onun içinde hani normalde çorapsız giyilmemesi lazım.
Orada süslü görüneyim. Yıldırak yıldırak edeyim.
Evet.
Bir de çamurun içine çamur banyosu yaparsan görürüm ben seni.
Aslında ben o yeşil lastiklerimi giyip gitsem.
Ha.
<laughs> Yok ya.
Bence güzel.
Heh. Güzel mi? Yavrum çok oluyor o zaman onları da alıyorum. Ödeyecek mi?
Öderim ne olacak?
Pınar ödeyecek zaten. <laughs>
<laughs>
Bak şunlar var ama terlik olarak bunlar da hani yanlı ayak giydiğinde sıkıntı olmaz. Şu sarısı var.
Ah, sarı sevmiş.
Heh.
Beyaz var. Yok şimdi ötekinin altı deri. Şimdi bizim hanımda da var.
Hı.
Aynısı boyuyor da ondan dedim. Sen şimdi normal şeyde giyeceksen
Hı. Musti bu da güzel aslında.
bizim en çok sattığımız da
Heh.
Ben bilmem.
sen beğendin.
Yok ya, güzel olsun.
O da yani havalı. Onun şeyi farklı zaten de.
Evet. Aynen.
Ama o daha lop diye oturdu yani. Baktım.
Bu ayakkabıyı da alayım mı?
Havuz zıplamanız lazım.
Dört eve de 4 gün boyunca bundan gidecek değilim ya.
Evet.
Buna göre de kıyafet abiye lazım. Abiye giyecek değilim sonuçta.
Evet. Ne giyeceksin? Aklına bir şey var mı? Daha spor tarzı bir şey.
Bir tane tonman üstüne ceket.
Tamam. Onlar yeter ya. Bir tane de krem rengi evde var aldım.
Spor ayakkabı.
Spor ayakkabı. Oo, çöp ayakkabı mı alacağım bugün?
Yani.
Tamam, klasik de yazıyor.
Ha.
Terlik yazmıyor. Şey.
Evin içinde spor ayakkabı yazıyordu ya.
Hayırlı olsun.
Ayakkabı işi
Kolay
Hayırlı günlerde
tamamdır.
gelsin.
kullanırsın.
Haydi kıyafet işi.
Yürü yürü. Kartı çektirdi.
Gel.
Yürü.
Ver anne.
Pınar seni vallahi kuyumcuya sokacaktım. Bak kapalı yavrum bugün.
Olsun anne.
Heh. Evet, vitrinlere bakıyoruz.
Evet.
Av elbiseyi alsam ben temizlik yaparım ha, böyle eğilirim ben.
Ha.
Çubuğ katarım.
Babam da güzel temizlik yapar.
Ha, babam da beni tam temizler kökten.
<laughs>
<laughs> Şimdi dur sen. Orada bulamadık bir şey ya. Buraya geldik. Tamam. Bulamadık. Kavacağa gidiyor. Nerede la araba ha? Haydi haydi. Hadi lan arabayı al da gel.
Hadi yürü yürü gel.
Hadi. Otoparka girmeyi sevmiyorum ben. Uş, aha bu ara fena esiye. Semoş da esiye bu aralar. Ben yürüyerek gideyim, siz gelirsiniz, yakalanmayın arkamdan. Kıyafet yok ya hiçbir yerde ya. Hep böyle böyle solucan bellilere göre dikmişler. Dar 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 dar. Benim gibi bacağımdan geçmiyor onlar. İnsan battal boş bir şeyler diker, yorgan battaniye gibi. Bunlar bebek battaniyesi dikiyorlar habire. Aha geliyor. Aha geliyor. Gel lan gel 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 gel. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Gel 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 gel. Gel gel. Evet, prova yapıyoruz. Aynı fırıncılar gibi oldum.
Eline bir tane kürek verdik mi?
<laughs> Un çuvalı gibi oldum aynen. Ama güzel değil mi?
Evet.
Ya şey, siyahla beyaz istemiyorlar TV'de. O yüzden bu da krem yani. Pantolon güzel. Ne o? Pantolonun üstüne mi? Aa güzelmiş. Bak bir takım istiyordum ben var ya, takımı çok severim gerçekten. Bir deneyeyim aşkım ve içi ama içi cıbıldak.
Tamam. Dur içine bana inşallah.
İkizler çıkar vallahi ortaya. Ben zaten heyecanlıyım. Çıkar mı karım.
Beden olur da inşallah. Bir dene de abla. Aa şunu vereyim dur.
Ver bakayım, bekliyorum. <laughs>
Hmm.
Pembe de olur.
Gömlek.
Pembeyle pembe olur mu yavrum?
Yok yok, ceketin içine düz bir şey vereceğim.
Ne? He.
Ama beden olmaz diye onu bir dene istersen, elbiseyi çıkar.
He. He.
İçine düz body vereceğim onun.
Şu kabinde var ya şey yapmayı da hiç sevmiyorum vallahi giyim çıkar.
Da body yok. Bir şey olmaz.
Böyle oldu gibi ama değil mi?
Pantolon on numara oldu.
Bakın alkış yapamıyorum bakın.
Ama şey işte kollardan olmaz diye biraz.
Evet.
Kaslıyım kaslı.
Hı.
<laughs> Ay kız görünme. <laughs> Bir gömlek bu kadar yakışmaz yani gerçekten. <laughs> Ne?
<laughs>
Bunun yeşili daha güzel anne.
Bir giy bakayım bunu abla.
Yani yarısını yapmamıştım.
Bunlar büyük oldu büyük.
Yok yavrum bunu hiç verme.
Ya bir giy bir bakalım, olmak zor şey almak zorunda değilsin.
Ya tamam onun için demiyorum canım, bana aldırıyorsun demiyorum.
Bir dene bir bakalım.
Öyle alertrik almadım.
<laughs>
Bu olmaz ama mızdan.
<laughs> Aynen. Evet sinema kapanıyor.
Yok bunun kolları da geniş de onun.
Aynı bacaklarımı kesmişler gibi durdum.
Yarısı yok içinde.
Niye siyah beyaz istemiyorlar?
<laughs> Ne bileyim ya. Şöyle <laughs> bu ceket olaydı iyiydi ama.
Ceket de large beden. Zaten kapanmıyor onun bu.
Bak bunun içine krem olur aslında.
Krem olur. Altına da krem bir ayakkabı.
Ama işte alkışlayacağım mesela, yemeği beğendim masada falan mı yapacağım? Oluyor da çok kasıyor yavrum ya.
Hiç çok mu kasıyor?
Şöyle hani <laughs> şimdi hadi belli etmemeye çalışayım diye bir bıçağı alacağım hani ya bıçağı versenize <laughs> falan.
O da var. Yani rahat etmen önemli.
Heh. Dedim ya, ya sıfır beden dikiyorlar ya, insan biraz battal boyun diker bunu.
Dur bir dakika, bir de şunu getireyim sana abla.
Ah ceket olaydı çok iyiydi.
Bir de buna bir bak istersen.
Anam Unçoğlu gibi kilo almışım vallahi.
Kira mı almışsın?
Heh.
Bir bunu giyer misin abla?
Bu ne? Ceket mi bu?
Hı.
Bütün mağazayı giydirttim bu akşama kadar.
Ne yapalım? Hepsini giydirtelim.
Uy.
Denemekte fayda var. <laughs>
Ah, 100 tane giydim, bir tane olanı bulamadık da. Bulduk pantolon. Ha.
Pantolonla elbise güzel oldu.
Heh, bak asacağım şimdi. Bak kol gitmiyor bak.
Ha, çıkardım. Cekette de beden hiç kalmadı ki. Olsa vereceğim.
Sinema kapanıyor.
Siyah istemiyorsun.
Beraber yorumlayalım. Heh, şimdi
Biraz üstünü düzelt abla. Ha.
Bu ne lan burada? Ha, kemer. Kemeri hiç sevmem biliyor musun?
Aslında şık oldu.
Bunlar uvar yavrum, gel benim. Daha kuaföre gideceğim ya. Bırak. Nereye sokacağım, ne yapacağım?
Evde öyle abla zaten. Bu olması gereken bu.
Oldu mu?
En azından ceketi çıkartırsın da hani.
Doğru söyle bak, oldu mu?
Bir omuzlarını düzelt de.
Bir düzeltebilir miyim?
Önden biraz indir. Heh.
Kurbağa gibi oldu.
Kurban. Ne dersen de kabuldür.
Ama yaka olayı falan güzel. Niye? Şık oldu.
Yok şaka yapıyorum ya, güzel oldu.
Takısını tak, saçını yap, makyajını yap.
Takım yok işte, bir şey verdim alayım.
Takı al bir tane. Küpe de al.
Küpem var. Bak bu niye böyle oluyor?
Bunu ben aynen içeriye topluyor, yukarıya topluyor.
Salaş ya o yüzden.
Dar oldu sanki biraz. Anne, üstünü ben de altını beğendim.
Ceketi beğenmedim. Öyle mi?
Şunu.
Ha.
Çok topluyor çünkü yukarıya rahat edemeyebilirsin.
Hı.
İçine düz body de alabilirsin.
Değil mi?
Eğer gömleği.
Altına body giymesi lazım ama.
Düz body.
Şöyle.
Altına body giydim mi tamam.
Aynen.
Evde var mı düz body?
Var da hiçbiri benim bir işe yaramaz.
Ben şunu çok beğendim, şunu beğenmedim.
Evet. İçine de düz body olması lazım. Bu topladı çünkü.
Veya düz bir gömlek de olur. Düz beyaz veya
Benim gömleğim var ha, kısa kollu.
ben onu beğendim, şunu.
Giyersin. Herkes benim dolaba girsene sen bir. Benim dolapta daha güzel şeyler var.
Abla bu nasıl ama siyah değil mi?
He?
O siyah mı lacivert?
Siyah olmaz. Siyah. Bu da lacivert gibi duruyor.
Yo, renkli aslında.
Ama saf siyah değil ya.
Evet.
Ama gömleğim çok var aşkım.
Abla düz body'm hiç yok. Olsa vereceğim. Bak şu var bir de.
Şu maviyi denedin mi anne, pijamayı sana verdim mi?
Onu ne için?
Ben dedim giyersin diye.
Bu da olmaz işte. Dar olur.
Onda ondan bir farkı yok.
Sana sıfır kollu, hafif şuradan bol bir bluz lazım.
Hı. Hı. Bunu alak mı o zaman?
Yani bunu ben çok beğendim.
Al altına bir şey uydurursun onu.
Onunla o takım oldu zaten.
Altına da başka bir renk alırım.
Başka bir şey. Şurada da var ya bizim kız, ona gidelim.
Evet. Yani sen beğendin mi ama?
Beğendim. Güzel.
Bak istiyorsan, ha gerçi ayna var, resmini çekeyim diyecektim.
Bakıyorum aynadan yavrum. Ha.
Gitti kafa.
Pantolonu alıyoruz.
Tamam.
Ceketi de beğendim ben.
Tamam. Elbiseyi de alıyoruz.
Sen rahat mı?
Bunu alıyoruz.
Elbise de güzel oldu.
Evet. Heh.
Sandaletlerle de giyilir yazın mesela.
Hı, al.
Terliklerle de.
Hı.
Evet, nerede kapanıyor?
Gömleği alma. Gömlek topladım.
Evet, onu ben de beğenmedim.
Ha, bu olmadı. Temizlik içinde eşofman.
Ben buraya
O zaman bunun bir de kremini ver yavrum aynı beden.
Tamam oldu.
Ha, hatta bundan gezeyim ben şimdi.
Çok güzel yeşili.
Ama kuaföre gideceğim, boya yaptıracağım.
Aa, olmaz.
Boyalanmasın.
Anne yeşil hem on numara oldu.
Değil mi?
Tamam aynısı.
Ha aşkım, kremini de ver onun. Heh.
He?
Kendime sallıyor.
He.
Evet. Bunu da. Hani tişörtün yok mu bunların üstüne?
Tişört gelmedi. Sezon bu hafta gelecek ürünler.
Anne böyle polar var ama yanar mısın?
Tamam al. Yok yavrum, temizlik yapacağım. Ne temizleyeceğim belli
Şu
Üstlerine başka yerden
değil.
nasıl?
bakarız.
Ne?
Bak şu ince çizgili.
Ne?
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Evet. Ben uğraşıyorum işte bakalım.
İyi istersen. Hem ince.
Yok.
He?
Tişört temizlik yaparken.
Tişörtüm şu an değil.
Bundan almıştım biliyorsunuz, var evde.
Evet.
Ben de anneme leoparı diyorum.
Onlardan uyarlarsın ya, evde de var
Her zaman.
Aa, ceketimi buldum ben aha.
ya.
Bak.
O biraz kısa ama bir giy abla istersen.
Yok yavrum. <laughs> O beni aşağı çocuğum. Ne zor işler.
Bir de bana sorsan o iş.
Ay baksana fermuarlı şeylerim, toynaklarım.
Hmm.
<laughs> Var ya, aldım leoparlı.
Ha, ondan aldım.
Pantolon oldu.
Bakayım abla.
Hı. Şöyle.
Aa bak çok şık.
Evet.
Oldu mu?
10 numara 5 yıldız, çok güzel. İçine dediğim gibi düz tişört falan body bakman lazım.
Evet. Evet.
Yani elimde olmadığı için veremiyorum şu anda.
Çok mu çekmişim? Pantolonu çok yukarı çıkınca böyle şeftalisi çıkıyor.
<laughs>
Kız var ya alemsin ha.
<laughs> Oldu mu hakikaten?
Yok çok şık oldu.
Evet.
Şey, ayakkabım da vardı orada.
Evet aldık.
Ha, tamam, bunu da alalım o zaman.
Nasıl?
Güzel. İş kadın gibi olmuş.
Oy.
Bunun renkleri de var abla. Yeşili de var bu pantolonun.
Deminki ne renkte oradaki?
Acı kahve.
Acı kahve,
Lacivert.
Lacivert.
lacivert bir de şu lacivert.
Ha, ondan var ya, evde var.
Lacivert aldın zaten. Bu tamam, bu tam her şeye uyum sağlar.
Var evde. Bunun paçasını dikmeyi unutmuşlar mı lan? Baksana ip çıkıyor bile paçalarından valla. Bildiğin unutmuşlar. Ben diktiririm onu terziye. Bunun paçaları dikişsiz.
Hayır o modeli öyle, hepsinde öyle.
Ha, unutuyorlar, unutuyorlar, model diyorlar ondan sonra.
Yok yok kesik paça onlar. Şu anda onlar trend.
Gözükmüyor.
Bu nasıl?
O hangi bedeni?
Bu S mi M mi?
Bence oldu.
Bu tam oldu.
Aynen.
Musti nasıl?
Bakayım canım.
Güzel, uzaktan pembe gibi duruyor sanki.
Evet S. En küçüğü.
Güzel.
Beğendim.
Zaten böyle bir şeye de ihtiyacım var.
Evet.
Biliyorsun aramıştım.
Tosun Paşa gibi omuzlara bile şey koyarız halka.
Evet.
Böyle gidersin sonra.
Ağır duruyor ama.
Beğendin mi anne?
Ben bayağı kiloluyum, ondan ağır duruyor.
Yok, o kadar kilon yok. Normalsin yani.
Dur.
Evet.
Sadece bu bölümü çekiyorum.
Fare tüysü gibi. Fare rengi gibi.
Tam tarla faresi gibi oldun zaten. Tamam, öteki daha iyiymiş.
Öteki daha güzel duruyor.
Evet.
Ama bir şey değil mi? Bu da güzel durdu.
Tamam, sen şimdiki ötekini...
Musti sen bunu bana sürpriz yaparsın.
Tamam ben işte ha, onu dedim işte.
Ah vallahi güzelmiş ha.
Evet. Hadi biz çıkalım arkadaşlar, yoksa battık.
Onu da beğendim.
Hangisi?
Fare tüysü.
Sanki
Öteki ilk mi?
Ha, ben kremi alıyorum.
Tamam.
o daha asil durdu.
Evet. Ama şey, bu fare rengi de güzel oldu.
Evet. O da yakıştı.
Evet, zurnanın zart dediği yerdeyiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ha, tişört de bakacağız. Buradan da tişört bakacağız. Teşekkür ederim. Tişört yok, yaz sezonu gelmedi ya, depodan çıkartacak. Siyah beyaz istemiyorlar. Bakın işte o elbisemi buradan almıştım ha. Yırtık dediğiniz elbise. Bak buradaki de yırtık, gördünüz mü? Onun bir de şeyi var. Kremi. Heh. He yavrum. Heh, ne yo? He, çok güzel.
Takım.
Aa, güzelmiş evet. O şeyle güzel olur. Pantolonla kahverengi.
Evet ama bunun altı da var zaten.
He. Pantolon işte.
Ha bu üst mü?
Evet.
Pardon.
Ha, onu da
Ben bunu biri altı sanıyorum.
alak mı?
Deneyecek mi? Yakası seni boğar mı?
Yok, bu olmaz. Şey, sıkı yaka değil.
Aa yo, altı da var anne.
Aa, aynen. Kombin. <laughs> Ana o çok masraf oldu. Vallahi billahi.
Bilmiyorum ama bunu daha çok beğendim.
Değil mi? Güzel.
Evet. Başka rengi var mı acaba?
O yeni gelmiş.
Evet.
Yoktu. Aa, o mavi ne Pınar'ım?
Ne yok?
O ne? Ne yok.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ben bunu beğendim.
Bak Mustafa'nın resmi burada. <laughs>
Alayım, sırtlayayım mı? <laughs>
Bu güzelmiş gerçekten. Ben de beğendim.
Evet anne, bir denesene.
Tamam.
Yani istersen.
Deneyeyim. Yavrum bunu beğendik ama bunun altı düdük gibi bağ olur mu?
Standart onlar belli esniyor giydiğinde.
Ha.
Hmm.
Dar olmaz mı?
Paçası da uzun gibi biraz.
Bir dene.
Deneyeyim mi?
Dene.
Kabin var değil mi canım benim?
Arkada anne.
Neyse.
O sana olur. Deneyebilirsin.
Sen üstünü de versene bana. Ha, bedeni yok bunun, standart dedi.
Standart.
Standart standart.
Ha, güzelmiş ha, sıcak. Tamam. Bir deneyelim bakalım.
Diyor.
Ha.
Daha şık duruyor.
Ben ha.
Ablam da lastik taktırarak kullanmalı.
Bunlar kesiliyor mu? Kestirilip böyle.
Tabii onu da yaptırabilirsin.
Ha. Terziye veririz, yaptırırız.
Daralttırabilirsin.
Ha.
Ama balon kol daha şık durur bence.
Ama yemek
Lastik taktırmak daha şık.
Lastikli sevmiyor anne.
Yavrum ben balon gibiyim zaten. Kolum da balon gibi olunca.
O zaman daralttırırsın.
Ha, dar seviyorum.
O zaman daralttırabilirsin.
Güzel oldu.
Çok yakıştı.
Hatta çok iyi yapabilecek tarzı da söyleyebilirim. Çağırabilebilirim.
Ha.
Çağırayım gelsin hemen ölçüsünü alsın.
Ha, yarın falan alırız.
Hemen çağırıyorum.
Beğendin aşkım.
Çok beğendim anne.
Ha, ha, biraz kesin.
Sen maç fazla fazla kasılma, Amerika'ya falan vurursun bu.
<laughs>
Hı. Hı.
Boğazı seni rahatsız etmezse o kadar güzel oldun ki.
Ay vallahi doğru düzgün kıyafetim yoktu açıkçası evde. Bir gömleklerim var.
Evet.
Başka da yani.
Ama bu takıma bayıldım.
Bu mutfak bahane oldu.
Geliyor mu?
Geldi.
Merhaba.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim.
Arka tarafta terzi var.
Aşkım bunu buradan kesiyorsun. Bak böyle oluyor.
Tamam.
Buradan da daralt.
Kesip daralacak.
Sen ölçünü al hemen yavrum. Aa, süper ya. Vallahi bu kız bir tane.
Şöyle bir düz duralım.
Heh.
Hoş geldin.
Paçalarını yere değiyor.
Yok paça güzel.
Yere değiyor.
İyi bence.
Azıcık bir tık alalım oradan da o zaman paçadan, olur mu? Bakayım boyuna. Heh. Biraz daha canım benim.
Bir tık daha mı kısa?
Ha şuraya kadar getir. Ben hırkalarımı hep öyle yaptırıyorum.
Ha, kısa kullanalım.
Ha ben sevmem elimin üstüne kadar geleni. Bunu da beğendik çok. Ha, süper. Şey bilerzim görünsün düşmana dosta karşı diye. <laughs> İçinde kalıyor bilerzik. Niye takıyorum ben onu? Boşuna mı taşıyorum?
Şimdi paça.
He, he, bunun paçası.
Var çünkü.
Heh, öyle iyi. Yere sürülmesin, ıslanmasın.
Memleket neresi?
Karadeniz, Ordu Fas'ı.
Aa, öyle iyi deyince memleketlim olduğunu anladım.
Ha. <laughs> Sen de mi Ordulusun? Ana. Ben ışığı aldım. <laughs> Yeşil yeşil.
Heh. Yine de tamam. Biraz daha böyle kip yapabilirsin.
O kadar gitmez.
Gitmez mi?
İzlersin kendini.
Çok kalabalık olur.
Yok yok, var benim öyle hırkalarım, giyiyorum ben. Böyle zıpkın gibi duruyor vallahi.
Şöyle bir aynada bakın isterseniz.
Heh. Heh.
Bak bunlar bol ve uzun.
Tişört. Hı.
Çizgili şu hangisi?
İstemedi.
Hangi renk?
Bu aldığımızın parçası canım.
Tamam, bunu ben bu tarafa alayım. Ha,
Yeşil olsun.
İki tane tonu var ya, o yüzden sonra.
Ha, bak süper bu işte.
Bir de koyu yeşili var.
onlar bol da.
Yakası da açık olmasın. Süper. Tamam olsun.
Bir de beyazını var ama ben
Salaş. Turuncusu da çok tatlı onun. Turuncusuna da bak istersen.
bak o bol beyaz nerede? Bu var anne. Yok bu muydu? Bu değildi pardon.
Beyaz
Bak
Ha,
istemiyorlar aşkım.
bu da aynısının turuncusu.
doğru.
Heh.
Bunlar bayağı bol salaş tişörtler, rahat.
O da inşaat işçisi gibi.
Orijinal marka tişörtleri bunlar.
Yok güzel ya. Sen onun altına turuncu şeyin var ya. Altın.
Ha bu mu?
Yok. O mu? O değil ya.
Hayır ya, aldığı eşofmanın üstüne bu da olur.
Tamam.
Bu da yeşile
Bak şuna bak,
Ha.
güzel olur.
şu da güzel. Salaş. Bak şu da salaş tişörtler yani.
Ha, ten rengi.
Bak bu kol olarak da şurada kalır. Çok kısa kalmaz.
Ha. Yok, kol önemli değil, yaka önemli. Göğsüm görünmesin. Eğilince. Heh.
Bak şunlar da yine orijinal tişörtler zaten. Başları falan zaten.
Yazılı bu ama.
Bu kısa onlar, yazı var onda bir de yavrum.
Çok tatlı peki şu.
Yok. İşte istemiyorlar.
Anne bence bu yeşilin üstüne yeşil güzel olur.
Tamam.
Kremin üstüne de istediğin rengi sen seç.
Bebeğim burada suyu maalesef.
Şu olsun ya.
Şu mu olsun?
Neyse hangisi olsun?
Al hepsini al.
Evet hepsini alalım.
Ha,
Evde de
Ha.
tamam, yedek de olacakmış ya zaten.
giyersin. Aynen.
Yani yedek götürsün yanında olmadı.
Ha, tamam.
Bak şöyle de var.
Ha, olur.
Bak dediğin deminki rengi.
Ha, şunun yerine mi?
Anne.
Önündeki iyi ya.
Ha, tamam.
Öteki daha koyu.
Bak böyle kolu da kısa.
Ha, kol kısa olmasın.
Yok.
Tamam aşkım, bunları alalım.
Tamamdır.
Tamam. Bunları denemeye gerek yok.
Bir tane de ne istersen. Bir tanesini.
Yok yok, olur olur.
Tamam.
Dilersen bak şöyle lacivert. Kuzun tişörtleri bunlar da.
Ha, onu alayım o zaman. Şu tenin yerine onu alayım.
Tamam onu da al. Teni bırakma ya.
Hı, dördünü mü alayım?
Ne yapayım?
Onu da bak istersen al.
Tamam.
Yarım kol böyle anne.
Tamam, güzel. Görünmez koltuk altı. Hı. Tamam o zaman bunları alalım canım.
Tamamdır.
Heh. Bu ha bu ya, bunu da alacağız ya.
Anne o mu koyu yeşili mi? İki renk.
Hı.
Tamam.
Kaç tane oldu?
5.
5.
Oo. Neyse evde de giyiyoruz.
Yani.
Hı.
Bir şey olmaz.
Tişört her zaman giyiliyor.
Aynen. Heh. Bunu da yavrum.
Onun hırkası pantolon tarzı
Yavrum tam kadraja girdi.
Ha,
zaten.
Hı.
pardon.
Heh. Tamam değil mi şimdi bu kadar? Tişört ne?
Tamam.
Ceketin altına onlardan birini mi giyeceksin?
Ya aldım.
Yo, var mı senin böyle?
Bir şey söyleyeyim mi? Ceketin altına tişört güzel durur ama.
Yok mu?
Tamam tişört aldık işte.
Yok olmaz ya, şey
Şey yapsın anne.
Nasıl bir ceket?
dar body şeklinde canım. Ne?
Toprak rengi aldık ya.
He.
Onu pantolonun içine atıp çıkarıp ceketi giyebilirsin.
Evet. Olur.
Çok güzel olur.
Tamam işte olur.
He, onu dedik ya
Ha.
Evet. Ha, tamam.
aşkım, tamam.
Tamam, ceketin altına olur yani tişört de olur.
He.
Güzel olur.
Evet.
Aynen.
Bence.
Tamam şimdi ha böyle bir şeyler işte. Ha böyle bir şeyler. Bu ne Seval'i olur bu.
Sevali.
Kızlar crop. <laughs> Onu giymezsin diye göstermedim.
Allah Allah.
Tamamdır o zaman.
Ama ceketin altında dediği gibi tişört hem sporlaştırır hem de şık durur.
Hı hı.
Evet.
Bir tane de kolye bitti.
Evet canım benim. Aslında bunu alacaksın. Bak bu mini etek.
Hı hı.
Üzerinde de ceketi var.
Anne arkadaki arkadaki. İlk girdiğimde gösterdim ya.
Ha kırmızı. Bak.
Tabii.
Reşit bum bum. <laughs>
İşit bum bum olur sonra.
Evet sizleri öpüyorum. Koşturmaca buradan sonra da kuaföre gideceğim. Saçlarımı boyatacağım. Baksanıza beyazlara.
Göstermene gerek yok.
Aynı dağ başı gibi kar yağmış gibi.
Gözüküyor ya.
Heyecanlıyım valla. Birinci mi olacağım acaba, şansıma yazın oraya. Sizce hangi gün olacak acaba? Çok şeyim. İnşallah birinci olmam. Birinci olmak istemiyorum gerçekten. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Dua edin. Birinci olmayayım gerçekten.
Çorap alalım mı?
Alalım.